Selam arkadaşlar, sizlere yeni evimden sesleniyorum. Burası benim yeni odam olacak. İnşallah sizlere burada çok güzel videolar çekeceğim. Videolar koyacağım. Güzel videolar olacak bu odada sizler için arkadaşlar. Size iyice odamı göstereyim. Burada da bana özel banyo oluyor arkadaşlar. Özel banyo. Özel lavabo oluyor benim için. Burası da benim banyo oluyor işte. Burası da yeni odam benim. Burası da dolap odası olacak böyle arkadaşlar. Giyinme odası olacak. Annemle benim giyinme odamız. Burası da annemin yeni odası olacak arkadaşlar. Annemin yeni odası. İlk defa sizler için çekiyorum ben yeni evimi. Burası da koridor oluyor. Arkadaşlar bu banyo oluyor bizim yeni evin banyosu. Şu an karanlık çekiyorum, kusura bakmayın. Burası da salon oluyor bizim yeni evin salonu. Burası da yeni mutfağımız oluyor evin arkadaşlar. Yeni mutfağımız burası. Bu da yeni fırınım oluyor benim. Ankastre fırın. Bu da benim ocak üstü yeni evimin. Aspiratör. Arkadaşlar videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler şimdilik.